Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Microsoft Teams'te slayt yansıtma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Videomuza başlayalım. Zaten bir Teams toplantısındaysanız paylaşı seçin ve PowerPoint canlı bölümün altına sunmak istediğiniz PowerPoint dosyasını seçiniz. Sunuz Windows veya Mac için PowerPoint'te zaten açıksa dosyaya gidin ve Teams'te sunu seçin. Web için PowerPoint'teyseniz Teams'te sun butonunu tıklamanız ve seçmeniz gerekiyor. Bunları yaptığınız takdirde siz de kolaylıkla Microsoft Teams'te slayt yansıtma, slayt paylaşma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Elimizi ve ekrandaki adımları takip etmeniz bunları yapmanıza olanak sağlayacaktır Microsoft Teams uygulamasında. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.